Biz bugün Kerim'le beraber kahvaltıya geldik. Hadi gidelim bakalım. Gel.
Şöyle mekanın ismini de gösterelim. Kerim bak buradaki detaylara bak. Kerim bay bay ya.
Kerim bay bay yap bakalım.
Kerim bugün çok yakışıklı olmuş. Annesi Kerim'i buraya koysun bir tane çekelim.
Gel. Hoppa. Hadi bir fotoğraf alalım.
Kerim şuraya bakın. Burayı da size gösterelim.
Gel. Hadi gel gel.
Kerim.
Şöyle bir manzaralı yere geldi. Hemen üst kata çıkıyoruz. Çıkarken size böyle gösterelim.
Gel gel.
Tamam annesi bırak Kerim gitsin. Koş koş koş.
Gel. Ay kafasını acıttı.
Kerim az önce kafasını vurduğu için videoyu kapattı.
Evet kafasını vurdu.
Hadi gel bakalım.
Gel hadi yürü bakalım önden. Yürü bakalım.
Hadi dayıya git gel. Gel gel.
O oyun peşinde. Gel hadi gidelim gel. Gel.
Az. Şöyle manzaramızı da gösterelim.
Gel.
Kerim gel.
Kerim için bebek sandalyesi istiyor. Kerim.
Çekeyim öyle.
Neredesin? Kerim şu an şaşkın arkadaşlar. Kafasını vurdu, biraz morali bozuk. Değil mi Kerim? Kafanı mı vurdun sen? Nereye vurdun kafanı aşkım? Kerim. Morali çok bozuk arkadaşlar. Acıkmış. Daha Kerim'e yemek vermedim. Vermediğim için bugün çok aç. Değil mi Kerim? Kerim.
Kerim.
Yukarısı çok güneşliydi. O yüzden buraya geldik arkadaşlar. Bir alt kata indik. Burası iyi. Kerim'in yukarıda gözleri açılmıyordu değil mi Kerim? Yukarının manzarası harikaydı ama Kerim için buraya geldik değil mi Kerimciğim?
Yapma ayıp.
Evet. Abisi sen ne yapıyorsun orada? Çok acıkmış çok. Yemeğini bekliyor sabırsızlıkla.
Teyze Kerim ne yiyecek?
Kerim yumurta da yer, menemen de yer. Kerim için fark etmez. Yumurtayı da çok seviyor, menemeni de çok seviyor. Ama bütün kahvaltılıklardan vermeye çalışacağız değil mi Kerimciğim?
Hadi ben Peki tamam. Serhat Asel meyve sütü istiyor.
Morali çok bozuk arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Kafasını bir masaya çarptı diye bu kadar moral bozulur mu Kerim?
Söylesene ona bir tane.
Niye bu kadar çok bozdun moralini?
Tamam.
Çok da acımadı yani.
Neydi?
Şeftali.
<laughs> Biraz nazlı. Bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bakar mısın?
Bay bay yap bakalım arkadaşlara. Hadi bakalım.
Bir şeftali meyvesi daha al.
Kerim. Bay bay yap.
Git bakalım Kerim abiye. Kerim. Kerim.
Dik Serhat.
Abisi de şu an ona çekim yapıyor.
Abi, bak benim kaç param.
Abi sana çekim mi yapıyor? Gel gel gitme Kerim. Kerim gel. Kerim gel. Kerim. Gel bakalım. Annem. Ne oldu? Kafanı vurursun yine. Gitme gitme gel gel gel. Kerim, Kerim gel, Kerim gel. C. Yakaladım seni. C. Hadi gel, hadi gel gidelim. Gel. Gel, gel, gel. Gel bakalım Kerim. C. Buradayım. Yakaladım seni. Kerim. C sana. Hadi gel gidelim. Kerim. Hadi gel anneciğim. Çok sıkma sen Mina, çok sıkma. Ne oldu? Mina çok sıkma Mina. Mina çok sık, sıkma. Annem tamam tamam. Mina elleme elleme. Kızıyor ama. Hiç sıkmayı ellemeyi sevmez. Gel bebeğim gel. Hadi bakalım. Abiye git bakalım. Abiye git bakalım. Yusuf abiye git. Bu arada Yusuf Yusuf düşmesin. <laughs> Bu arada arkadaşlar Yusuf Kerim'in kuzeni. Ablamın oğlu oluyor bu arada. <laughs> Öyle tanıtayım size. Kerim. Ne oldu? Bebek arabasına mı bineceksin? Arabası diyorum. Bebek sandalyesi. Hadi gel bindireyim gel. Kerim çok acıkmış. <laughs> Şu an gelen kahvaltılara bak.
Yavaştan kahvaltımız gelmeye başladı.
Gel, gel bak burada kahvaltılar varmış. Gel gel.
Abi babam diyor.
Hayır hayır çıkma, hayır çıkma.
Acıktığı için geliyor.
Acıktığı için gelmek istiyor, görüyor musun?
Babam diyor.
Hayır hayır.
Babam diyor. Şubat'ın on dokuz.
<laughs> Çıkmak istiyor. Peynir vereyim mi oğluma? Dur peynir vereceğim. Çok az bir peynir.
Süleyman abim senden bir yaş.
Şöyle alayım. Al.
Baba.
Ye. <laughs> Hoşuna gitti. Ye aşkım. <laughs> Tuhaf hareketleri yok mu bugün?
Var var.
Güzel mi Kerim? Kerim peynirini yemeye devam ediyor arkadaşlar. Bu arada kahvaltımız hazırlanıyor. Şöyle.
Hadi fotoğraf çekin. Çayı doldururken de çekin.
Kerim'in dayısı, Kerim'in kuzeni, Kerim'in
Yusuf seni çekiyorum o zaman.
Yok yok beni çekme.
abisi ve Kerim.
Ha sen doldur, ben seni çekeyim istiyorsan.
Arzu'ya yapacağım onu, dur. Şöyle bir alayım kahvaltıyı.
Herkes beni çekme çekme diye duruyor.
Bir tane ekmek ver o da.
Hepinizi de çektim. <laughs>
Kerim'e bak Kerim'e.
Kerim peynirleri götürüyor. Götür aşkım.
Kerim çok acıkmış çocuklar. Annesi çayı doldururken o da peyniri yiyor. Şöyle kahvaltımızı sizlere gösterelim. Kerim, sen çok mu acıktın?
Anne bir bardak çay.
Evet, Kerim'in annesi çayı dolduruyor.
Size kahvaltı hazırladım.
Şöyle dayıları da burada, kuzenleri.
Şöyle.
Arzu bir çayımızı kaldır da manzaramızı görsünler şöyle.
Ha.
Evet.
Valla rengarengi yemedim ben ya.
Evet arkadaşlar.
Anne bak.
Kız Kulesi'ne karşı.
Anne.
Ne oldu Mina? Hadi ye, hadi ye bakalım. Hadi mama ye. Aç ağzını. Aferin sana. Peynir yiyecek misin? Ye bakalım.
Yenge Allah'tan şimdi bir tane daha çocuğumuz yok ha.
Allah götürdü. <laughs> Gördünüz mü?
Evet.
Hadi bakalım ikincisini de alsınlar.
Anne.
Evet bak götürdü, dur babayı çekeyim.
Götürdü evet.
Gamzenge.
Efe gördün mü götürdüğünü? Aa yine götürdü. Kaçırdık arkadaşlar.
Tamam artık.
Gamzenge.
Götürdü, gördün mü aşkım?
Gamzenge. Aşırı o içeceği içmiyorsan bana
Sen ne yiyorsun? Yumurtan bitti mi?
Bak Alper, bak Alper, bak. Seninki ne oldu, bitti mi?
Tamam, yumurta vereceğim oğluma.
Bak Alper, bak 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 geldi geldi.
Ye anneciğim.
Bak Alper geliyor bak.
Allah!
Niye bunu diyorsun sen?
Yakalayamadık, gitti yine. Aldı götürdü.
Tamam bundan sonra senin çikolata yerken gel.
Al bebeğim. Aferin sana anneciğim. Aferin sana bebeğim. Annesinin balı balı.
Gördün mü?
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sene Gamze yenge bir tane sofraya gidiyor böyle.
Çok güzel kah- Ay, el mi sallıyorsun sen? Tamam tamam, utandı utandı. Aa, martılara martılara görüyor musunuz arkadaşlar?
Sofraya geldi.
Şu an salatalığı çatala batırmaya çalışıyor Kerim. Yumurta vereyim mi anneciğim? Ver. Ver yumurta vereyim tekrar. Ver bebeğim. Oh, yumurtaya bakıyor Kerim.
Annemler niye açmıyor telefonunu?
Al bakalım, al bakalım. Al.
Bir saattir açmıyor.
Hadi ye bakalım, hadi ye bakalım. Ye anneciğim. Kerim, şunu alayım mı anneciğim? Hadi ye bakalım. Ye anneciğim yumurtanı. Ham yap.
Ondan sonra aşağı bir tane nasi lambasını içiyor gidiyorlar.
Aferin sana bebeğim. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Aferin benim bebeğime. Kendini batırdı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakalım arkadaşlar hangi kuş gelip alacak ya.
Az daha çatal gidiyordu.
Sana bir şey video çekemedim.
Niye arkadaşlar?
Yanına koyacaksın.
İnşallah bu sefer çatal gitmez. Kerim bak anne ne yapıyor Kerim? Çatalı sıkı tutayım bu sefer. Ay! Gitti.
Yakaladı vallahi harbi süper etti ha. Kerim. Geldi geldi.
Aldı.
Kerim nasıl tam ona baktı ha, gördün.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün güzel bir gün geçirdik Kerim'le beraber, dayısı ve kuzeniyle beraber. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımız bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay yap bakalım. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bizi takip etmekten vazgeçmeyin. Daha çok güzel videolarımız olacak. Görüşmek üzere. Bay bay yap hadi.